Merhaba, bu videoda örnek olarak basit şekilde oluşturulmuş bir mağazanın bir yıllık satış, şube, personel ve üretim maliyeti verilerini kullanarak Tableau Public uygulamasında hangi şubenin ne kadar kar ettiğini ve çalışanların performanslarını inceleyeceğiz. Ekrandaki Excel dosyasında dört adet sayfa bulunmaktadır. İlk sayfada mağazamızın bir yıllık satış kayıtları yer almaktadır. Her satırda hangi şubede, hangi ürünün ne kadar satıldığı, satış tutarı ve satışı kimin yaptığı bilgileri bulunmaktadır. Şube sayfasında, şubelere ait yıllık kira, bakım onarım ve elektrik gibi gider kalemleri yer almaktadır. Personel sayfasında tüm çalışanların şube bilgisi ve yıllık maaşları bulunmaktadır. Üretim sayfasında ise ürünlerin o yılki birim maliyetleri bulunmaktadır. Tableau Public uygulamasını açtıktan sonra ekranın sol tarafından Excel seçeneği ile dosyamızı yüklüyoruz. Dosya yüklendikten sonra veri kaynağı ekranının sol tarafında Excel sayfalarını tablolar olarak ayrı ayrı görebiliriz. Her tablonun yanındaki ikona tıklayarak tablo içeriğini görebiliriz. Tablo satırına tıklayarak ya da sürükleyerek tabloyu kaynak alanına yerleştirebiliriz. Yerleştirilen tabloları sağ tıklayarak kaldırabiliriz. Birden fazla tablo eklendiğinde tablo bu tabloları, anahtar alanlar arasında ilişki kurarak otomatik olarak birbirine bağlamaya çalışacaktır. İstenirse mevcut ilişki değiştirilebilir, iptal edilebilir ya da yenisi eklenebilir. Buradaki amaç ilişkiler sayesinde birden çok tablodaki verileri birbirine bağlayarak tüm veriyi bir bütün olarak kullanabilmektir. Biz satışlara odaklanmak istediğimiz için önce satışlar tablosunu ekliyoruz. Tablo içerik ve detaylarını da burada görebiliriz. Daha sonra şube tablosunu alana sürüklüyoruz. Tableau'nun şube tablosu ve satışlar tablosu arasında bir ilişki kurduğunu bağlantı işaretinden görebiliriz. Bağlantı işaretine tıklıyoruz ve her iki tablodaki şube adlarının birbirine bağlandığını görüyoruz. Personel tablosunu alana sürüklüyoruz. Tablo otomatik olarak şube üzerinden ilişkiyi kuruyor. Biz de ek olarak satışı yapan çalışan alanıyla personel tablosundaki sicil numarası alanını bağlıyoruz. Son olarak üretim tablosunu ekliyoruz ancak tablo burada bağlantıyı otomatik olarak kuramadı ve bunu bize kırmızı uyarı işaretiyle göstermektedir. Burada ise her iki tablodaki ürün adlarını manuel olarak bağlayarak ilişkiyi kuruyoruz. Artık tüm verileri bütüncül olarak kullanarak analiz yapabiliriz. İlk çalışma sayfasına gidiyoruz. Tüm tablolar ve içlerindeki kolonlar sol tarafta görülebilir. Sayısal ve metinsel kolonların farklı olarak işaretlendiğini görebilirsiniz. İlk önce bir tabloda şube bazında kar zarar durumuna bakalım. Şube kolonunu çalışma alanına bırakıyoruz.
Sonra satış toplamlarını bırakıyoruz. Hangi şubelerin ne kadar satış yaptığını net olarak görebiliyoruz. Arkasından gider tablosundan şube başına toplam giderleri çalışma alanına ekliyoruz. Çalışan tablosundan da yıllık maaşları ekleyerek toplam çalışan giderini çalışmamıza ekliyoruz. Her satılan ürünün maliyetini satış adedi ile çarparak satılan malların maliyetini ürün ve şube bazında bulmamız gerekmektedir. Bunun için sağ tıklama kullanarak üretim maliyeti adında yeni bir hesaplama yaratıyoruz. Hesaplama alanında miktar ile ürün maliyeti kolonlarını çarpıyoruz. Hesaplamamızda bir sorun yoksa bu yeni kolonu alanlar bölümünde görebiliriz. Bu kolonu da çalışma alanına ekliyoruz. Tüm giderleri toplayacağımız toplam giderler adında yeni bir hesaplama kolonu ekliyoruz. Burada satır bazında tekrarlı toplam olmaması için toplama dahil olan her kolonu sum yani topla komutu ile ekliyoruz. Toplam giderler kolonunu da ekledikten sonra kar zarar kolonunu yeni kolon olarak hesaplıyoruz. Bunun için satış gelirlerinden tüm giderleri çıkartıyoruz. Kar zarar kolonunu da eklediğimizde Kadıköy şubesinin zararda olduğunu, en çok satışın Esenyurt şubesinden yapıldığını, Ataşehir ve Eminönü şubelerinin ise görece daha az kar elde ettiğini görmekteyiz. Şimdi çalışanlar bazında satış performansını inceleyelim. Bunun için yeni çalışma sayfasına çalışanın adını, şubesini, yıllık maaşını ve toplam satışını ekliyoruz. Satış toplamı ve yıllık maaş oranını da yeni bir hesaplama kolonu olarak ekliyoruz. Sonuçlara baktığımızda mesela zararda olan Kadıköy şubesinin çalışanlarının da oran düşüklüğü dikkat çekmektedir. Burada özellikle oranı yüzün altı ve civarı olan nispeten düşük performanslı gözüken çalışanların performansına ve ayrıca şubelerinin de piyasasına bakmak gerekmektedir. Bunun yanı sıra yüksek performanslı çalışanların da ödüllendirilmesi yerinde olacaktır. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.